Ha, karşı ha oradan.
Adıyaman'ın Sincik ilçesinde sarp kayalıklarda bulunan mağaraya yetkililer halatlarla tırmandıktan sonra sürünerek girebildi.
Muzaffer, şu buraya ki ben biraz konuşacağım çünkü.
Sincik ilçesine bağlı Söğütbahçe Köyü Sinek Kayası mevkisinde köylüler tarafından bulunan mağaraya yetkililer zorlu bir tırmanış gerçekleştirdi.
Uçsuz bir e, uçurumdan e, biz tırmandık. Biz bu tırma, tırmanma sonucu burada e,
Mağaranın genişliği on beş yirmi metre olan oda kısmında yoğun şekilde dördüncü yüzyıla ait oldukları tahmin edilen çanak ve çömleklere rastlandı. Doğal mağaranın geçmiş dönemlerde yaşam alanı olarak kullanıldığı tespit edildi. Mağaranın içinden sarkıklar ve dikitlere rastlandı. Adıyaman Müze Müdürü Mehmet Alkan, sarp kayalıklardan tırmandıktan sonra uçsuz bucaksız mağarada ilerlediklerini belirtti.
girdiğimiz mağarada e, uçsuz ve bucaksız şekilde ilerliyoruz. E, çok e, çok sayıda e, çömlek parçalarına rastladık ve e, tekrar ileri gittiğimizde de yaklaşık bir yirmi metre daha ileri gittiğimiz zaman da e, sarkıt ve e, dikit e, kalıntılarına rastladık. Evet, burada gördüğümüz gibi e, yağmur sularla yağmur sularının e, buraya damlaması sonucu e, sarkıt ve dikitlerin sarkıtların birleşmesi sonucu dikit oluşmuş. Çok e, uzun yıllar önce e, burada insanlar yaşamış e, olduğunu kanıtlar nitelikte e, sayıca fazla çanak çömlek olduğunu görmekteyiz.